Bugün arkadaşlar tekrar video atma kararı aldım. Böyle yavaş yavaş videolar atacağım. Elimden geldiğince. Şimdi Pandora 1'deyim, JR'ye gireceğim. Tabii ki inşallah girebilirim. Şöyle tıklayalım. Bakalım kaç saniye kaldı. Aman tanrım, yanlış oldu. Eyvah. Neyse. Şöyle çıkar çıkmaz bastık. Pandora 2'de karuslar çok fazla oluyor. Maalesef orada dün giremedim. Ama Pandora 1'de rahatça girebiliyorum. Çünkü geç tıklıyorlar. Ama maalesef Pandora 2'de karuslar erken tıklıyor. Pandora 1'de de Elmoratlar ilk önce tıklıyor. Karuslar geç tıklıyor. Yani bir karmaşa var ortada. O yüzden ben de Pandora 1'de girmek istedim. Bu arada itemlarımı göstereceğim ama fazla bir itemim yok. Sadece değerli olarak bu var. Bu zaten satılmıyor biliyorsunuz, görev item'ı. Ben Int Priest oynuyordum. Ama baktım o da çok zor. Level kasamadım yani. Bir de şeylerde, JR'lerde, etkinliklerde pek hani şey göremiyorum. Ezik falan diyorlar. Bir de bana devamlı çift bilgisayar diyorlar. Ama ben aslında çift bilgisayar değilim. Bedensel engelli olduğum için böyle biraz yavaş oynuyorum. O yüzden hep böyle o ithamlarda bulunuyorlar. Neyse. Artı 6 dolüm var. Artı 7 Mage Quest'im var. Diğerleri hep görev şeyleri zaten. Bir de şöyle hel takı yaptım kendime. Pazardan orta yollu. Ama ileriki zamanlarda daha güzel yapacağım inşallah. Hani video attıkça daha güzel şeyler yapacağım. Neyse ben şimdi gireyim JR'ye. Orada tekrar oda başında açacağım. Oda sonlarında tekrar videoyu başlatacağım. Artık şansımıza karşı taraf nasıl gelir bilmiyorum. Karakterim ezik biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ben de elimden geldiğince böyle oynamaya çalışıyorum. İleriki zamanlarda da itemlar alacağım. Bu videoyu çekmekteki amacım da çift bilgisayar olmadığımı kanıtlamak. İnşallah insanlar görür de benim çift bilgisayar oynamadığımı fark ederler. Neyse. Hadi iyi seyirler. Evet, şimdi az bir süre kaldı. Giriyoruz. İnşallah güzel bir parti denk gelir. İnşallah karşı tarafta ezik olur diyeceğim ama genelde benim karşıma hep güçlüler çıkıyor. Evet, magemiz var iki tane. Şöyle CC yazayım. Herhalde mageler gittiğimizde bir kal alırlar. Bakalım ne yazmış. Asya.
Tamam. Tamam diyelim. Şimdi onlar bir oraya kal alsınlar. Sonra toplu buff ve AC atacağım. Biri AFK falan diyorlar ama İnşallah kimse AFK kalmaz. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bu odayı geçeyim. Eğer Deva'yı görebilirsek ben tekrar videoyu başlatacağım. Birinci odayı hızlı geçtik sayılır. Evet. Sıra Lich'te. Bakalım bu odayı da nasıl geçeceğiz. Umarım sıkıntı yaratmazlar. Neyse, üçüncü odaya geçtiğimizde tekrar göstereceğim. Şimdi ikinci odayı da bitiriyoruz. Az kaldı. Yani elimden geleni yapıyorum en azından. Partiyi öldürtmedim şu ana kadar. Hızlı değiliz. Yani çok da yavaş da değiliz. Ama bakalım. Hayırlısı. Ne gelmiş onu da göstereyim. Şu an görüp tamam. Burası kolay. Hadi bakalım. Evet. Bu odayı da bitirdik. Bakalım. Deva'yı kesebilecek miyiz? Hemen şu arkadaşı atalım. Adam varmış. İşte bizde de güzel adamlar var da DB yok. Belki karşı taraf daha eziktir. İşte anca böyle oynayabiliyorum.
Neyse biraz daha bekleyelim bakalım. Nasıl? Ya birleme açalım diyorsun da. İyi hoş kardeşim, açalım birleme. Tamam, atayım adamı. Ama bende malis yok. Attım kardeşim. Benlik bir durum yok şu an. Onun atması lazım bana. Ben hazırım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam. Yakın fazla ses çıkarmayın. Evet, şimdilik yeniyoruz gibi hissediyorum ama güzel yerde 10 kaldı. Bakalım böyle devam edecek mi? Devayı vurdum, eyvah. Öldüm. Ah be. Neyse devamını size gösteririm. Eğer bir şey olmazsa. Bakalım yine gelecekler mi? Ben neden Maris'i açmadım? Çünkü şu toplu AC'yi açmam lazım. O yüzden yetmiyor.
İşte şu an ton çeksek 3 dakika kalıp ton çeksek. Bitti. Tamam, ton çekebiliriz artık. Bundan sonrası dönmez. Bir Green Gem gelmiş arkadaşlar. Bir de Red Gem gelecek üstüne. 77 level olduğum için. Ellerine sağlık herkesin. Partideki. Böylece yenmiş olduk. İlk JR'mi kazandım. Bu karakterle. Herkesin eline sağlık. Evet, JR'yi kazandık. 2 Red Gem, bir tane Green Gem aldık. Ve ben bunları niye kullanmadım ki talyaları? Bunu FD'de kullanıyorum. Bunları da JR'de falan kullanıyordum ama BDW'lerde hiç aklıma gelmedi heyecandan. Bir de video çekiyorum ya, hiç aklıma gelmedi. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim. Videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Bu benim için daha iyi olur. Moral olur. Daha çok video atarım. Tedaviden kalan vakitlerimi böyle video atarak sizlere göstermek istiyorum. Kanalım daha çok geliştikçe farm videoları da atacağım. Daha çok moralli olacağım. Bu bir sonraki videoda bdw videosu olur büyük ihtimal. Orada güzel bir win alırsam size atarım. Neyse, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.